Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün sizinle Minecraft'ta saklambaç aynı şekilde devam ediyoruz. Peki bugün ne yapıyoruz? Hemen onu söyleyelim. Rastgele bir sayı seçiyoruz ve o sayıda çıkan bloğu kullanıyoruz. Hüseyin hemen söyle bir tane.
Bak ilk birden 5'e kadar söyleyelim. Ben 3 diyorum.
3 mü?
Aynen öyle.
Ben 4 diyorum.
Peki 4. Şimdi 4 3 tane vardım. Oha çok.
1, 2, 3. Mossy Cobblestone.
Tam olarak 5 tane varmış. Oğlum ben 3 dedim. Sen 4 dedin. Sen Melon'sın.
E tamam 4. 4'te Mossy Cobblestone var bende.
Ben de 4. Oğlum ben 3 dedim.
Tamam 3'te bende Melon var. 4'te Mossy Cobblestone var.
Tamam ben oğlum Melon alacaksın işte.
Ha sen benimkini mi söyledin?
Aha!
Herkes kendininkini söylüyor zannettim.
Hayır oğlum ben seni söylüyorum. Ben kabuston aldım Muzi. Ya o adam ne kadar ya rezil işte yani görüyorsunuz yani.
Videoya bu kadar odaklı başlıyoruz.
Harbiden video işte bu kadar planlı programlı başlıyoruz ya.
<laughs> Bu arada oğlum Mossy Cobblestone nereye saklanacağım?
Of, inanılmaz bir yer buldum. Çekil lan. Ha.
Aa!
Of. İnanılmaz. Aa git lan buradan git. Git. İnanılmaz değil mi?
Aha!
Oğlum ama sen de oraya saklan.
Bir şey diyeyim mi?
<laughs> Oğlum çok iyi.
Bu harita güzelmiş bu arada. Bir dakika. Saklambaca ne zamandır yeni harita geliyor?
Oğlum bir ara geçen bir bölüm de yeni bir harita gelmişti galiba.
Gördü bu arada beni.
Benim sen öldüğün anda ben sen öldüğün anda ben buradan uçan zi.
Hayır. Gelme.
Aha aha.
Hayır ya.
Öldü mü lan? <laughs> Nasıl? Lan kovala şunu!
Lan buradayım. Gel. Oğlum bu telefondan oynuyor, çok güzel. <laughs>
Hadi hadi ya.
Hadi. İşte bu.
Lan öldü mü ne oldu?
Saplarım. Yo, saklandım gene.
Ya rezillik yemin ediyorum. Puh.
Saklan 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 saklan. İşte bu. İşte bu. Bir daha beni bulamaz. Bir daha beni bulamaz. Bir daha beni bulamaz.
Beni de bulamaz. Ben de ya oğlum adam gözümün önünde ama balon lan sen burada mısın?
Oo.
Bir saniye.
<laughs> Böyle turuncu kumlar var.
<laughs>
Oradayım ben.
Bu sen değil misin? Çünkü <laughs>
Evet. <laughs> Döndüm dolaştım yine çocuğu buldum ya. Aa enayi yeri, buraya saklanırım. Ay hayır, buraya saklanma. Buraya saklanma. Buraya saklanma. Oraya kurtuluşum yok. Nereden çıkacağım? Buradan çıkacağım. Tamam.
Adam oğlum adam da fark etmediniz ki zaten.
İyi, güzel. Güzel güzel. Güzel.
Apokodops bir şeyler yazıyor Rusça. Evet, Rusça bilenler onu bir çevirebilirse çok sevinirim.
<laughs> Bu arada bir şey diyeceğim.
<laughs>
Ben bu map'i sevdim bu arada. Bak çok güzel bir map.
Bu map güzel çünkü bak ben ne seçmişim normalde karpuz. Karpuz olarak değil saklanırsın hocam.
Bak karpuz güzel saklanırsın.
Saman vardır büyük ihtimal çünkü saman balyaları var, o da iyi olabilir.
Aha bu orada bak. <laughs> Bir tane gördüm orada öyle.
Oğlum adam solda sol karpuz büyük ihtimal şey atıyor.
Orada iki tane mi avcı var? Aa, evet, biri de sağımızda.
Adam öldü çünkü.
Ne ara öldü? Ona nasıl ölmeyi başardı o? Ben yürüyerek kaçtım.
Bence kendi kendine öldü.
Olabilir.
Oğlum adam öyle bir yere yerleşti ki rengi çok belli oluyor lan sağda.
<laughs> Çaktırma.
Direkt farklı bir direkt farklı bir renk. Ha biri daha gitti.
Aha. Mosi Cobblestone gitti. Yani benim yerimi bilen bir elemansa yandık.
Hocam ben yine klasik çay kahvemi aldım, yudumluyorum şu anda.
Benim çayım yok ya. Oğlum tek kişiye de çay demlenmiyor, bitmiyor. Geçen gün çayı ben unutmuşum.
Oh.
3 hafta önce arkadaşlarla beraber bir kahvaltı yaptık, 4 hafta önce. Unutmuşum ben o çayı demlikte. <laughs> Sabah içinde bir şey yürüyor. <laughs> Canlı var yani, evde canlı üretmişim. Hallama balon patlattı. Ben de patlattım.
Ama sen yakalan ya, ama sen yakalan artık ha. Aynen.
Aha beni görmedi. <laughs>
Görsün o zaman. Adam anlık çok işte.
Ya hayır ya, vuramadım.
<laughs> İyisi.
Yusuf ölüyor.
Oğlum buraya geldi lan adam. Vurmaz değil mi buraya? O kadar zeki değildir.
Gördü beni. <laughs> Gördü beni.
Adam lan adam gördü. Oo adam gitti oğlum. Adam oyundan çıktı sinirden büyük ihtimal.
Bir şey diyeyim mi? Öyle bir yere saklandım ki beni bulamazlar. Hani bulurlar ama bulamazlar.
Adam oyundan çıktı oğlum.
Aga be. <laughs> Bak arkadaşlar, sokarım sizin oyununuza lan deyip <laughs> Alt F4 çekti.
Harbiden büyük ihtimal ondan. Ya ben rahat rahat oğlum ne kadar berbat bir oyundu bu. Kimse de ölmüyor, ben ortada dolaşacağım ya. Biri beni kovalasın.
Şimdi bu arada az önce benim ilk başta saklandığın yere gel.
Heh. Tamam.
İlk başta saklandığımız yere gel.
Tamam.
Orada bir tane senin şu an solunda bir araba var. Gördün mü? Karpuz falan taşıyor.
Tamam.
Çık ona. <laughs> Bak burada saklanıyor. <laughs> Çok iyi lan. Abi burada.
Ben... Bakmıyor ki bana. Oğlum buraya karpuz olarak çok iyi saklanırsın. Oğlum karpuz çok iyiymiş bak. Aa buranın tepesi var. Oğlum burada kule var burada bir tane.
<laughs> Seni kovalıyor. <laughs>
Aynen kardeşim, kesin yakalarsın beni.
Oğlum bayağı güzel maçtı. Kolay maçtı ya.
Harbiden ya baya güzel. Map çok güzeldi ama.
Map güzel. Sevdim bu arada. Yusuf Emir sen 8'i seçeceksin.
8 ne la, kaç tane var oğlum, abartma. Gerçi ilk 5'ten sonra bir tane tekrar sayacağız.
Bitti mi başa geçeceksin.
Aynen öyle. Sen de o zaman o 55 falan diyorsun değil mi?
Bana söyle.
Tek tek say.
<laughs>
2
2. Anvil.
1 2 3 4 5 6 7. Ben de anvilim oğlum.
Anvil'e mi dön? Ana.
6 tane var. 8 deyince 2 oluyor işte.
Çok güzel saklanır Anvil bu arada.
Oğlum bir şey burada evin içlerine falan girilmiyor. Çok böyle zaten büyük olduğu için.
He, şurada bir yer buldum. Belki bu işime yarar.
Ben buraya saklandım acı. Ben rahat ki. You are now hidden dedi bana da.
Şuraya saklanayım. Oğlum öyle bir yere saklandım ki buraya akıl etmez gelen kişi.
Ya genelde zaten bak dediğim gibi şeye bakmıyorlar. O yüzden rahatsız hocam.
Beni burada hani bak şöyle. Açık bir alanda olsam direkt bulursun. Ama ya. Aa dur lan. Burada dolap vardı. Burada bir yere sen bir dolabın içine saklanmıştın karpuz olarak.
<laughs> Dolaba saklanmadım. Dolabın yanına saklanmıştım. Ben bu arada var ya şeyden bakıyorum ha. Uzaktan böyle.
Aa, dur ne yapıyorsun lan?
Balkonda.
Ana. Aa.
Oğlum ben o kadar rahat dolaştım ki etrafta görmedim katili.
Tam oğlum bir söyleyeyim mi? Biraz ağır patlatıyorlar gibi ama. Neyse ben buraya bir çıkayım da. Tamam.
Aha lan müzik kutu.
Bu arada sen ölmeseydin ben balkondan böyle konuşma yapacak gibi orada duruyordum ama sen geldiğine göre ben saklandım hocam.
Ben birini indiririm acı. Ben birini indiririm. Direkt üstüme koştu.
Ben saklandım. Ben saklandım. Rahatız. Çok şükür.
Aa, yaprak kovalıyorum ben şu an. Kaçma. Eninde sonunda yakalayacağım ki seni. Sen eninde sonunda bir bloğa takılacaksın yani.
Alakası yok. Alakası yok.
<laughs> Dedim öldürdüm. Bu kadar hızlı ölmesini beklemiyordum. Şimdi sen hangi blokta? Sen de örstün. Tamam. Örs, sen evin içindesin büyük ihtimalle.
What?
<laughs>
Sen ne?
Örsün. Evin içindesin.
Yok hayır, o sana demedim. Benim yanında biri daha varmış ama bunun patladı. Ona şaşırdım. Ben tekim sanıyordum burada.
Kardeş hiçbir zaman yalnız değilsin. Bir nefes kadar yanındayım.
Aynen öyle. Hiçbir zaman yalnız değilsiniz. Hiç değilsiniz.
Anlamadım.
Böyle bir şey vardı. Ya böyle bir reklam vardı galiba ya.
Sen reklam niye söylüyorsun?
Ama ne olduğunu bilmiyorum ki. Şarkı da olabilir.
Yazık ya.
Ya harbiden neydi bu ya?
Hangi sır çalışma masası burada? Bir sustunuz. Duygulandınız.
Duygulandınız.
Bir duygulandınız Yusuf Bey. Bir sustunuz yani.
Hemen bu videoyu izleyenler bak şu an videoyu durdurdun. Diyorsun ki acaba Yusuf LP'yi dur, Yusuf LP'yi bulabildi mi?
Onu nasıl bağlayacaksın acaba?
Yoruma yaz. Bence bulamaz.
Ya bir dakikam var.
Aynen öyle.
Üstüne bulur senden bir tane daha mı inşa ederim buraya?
Bence bence bulamayacak beni. O yüzden siz de yorumlara yazın. Bakayım beni bulabilecek mi, bulamayacak mı?
Ben şu an başka birini aramıyorum bu arada.
Bence bulamayacak.
Sadece örs arıyorum.
Ara dur kardeşim.
Oğlum örsün sen, her yere bakıyorum örs yok. Sustu burada.
Belki de yalan söylemişimdir.
Sustu burada.
Belki de ben örs değilimdir.
Yo, seve seve örs olacaksın oğlum. Biz seninle onu anlaştık.
<laughs>
Yani onun olmama gibi bir şansı yok. Seve seve olacaksın.
Kardeşim alakası yok.
Ben buraya sanki daha önce geldiğim gibi hissediyorum ama.
Emin ol. Emin ol hiçbir alakası yok ya. Gerçekten.
Ne haber?
Ya hayır ya. Hayır ya.
O kadar belli ki yalnız. Onu Yusuf Emir öyle bir saklanmış ki. Belli olmamasının imkanı yok. Hiç alakası yok.
Ama bak o eve girerken dedik ki ben bu eve galiba girdim dedin ya.
Ama harbiden girdiğim gibi geldi bana. Ben ikinci defa mı geldim oraya?
Hayır. Ya ben o anlamda saklanmadım bu arada.
Ha iyi tamam.
Yani genel olarak zaten evlere... Oğlum hala örs var bir tane daha yalnız. Aa öldü mü?
Yani umurumda değil.
Yok. Hala örs var la bir tane.
Umurumda değil, ben seni öldürdüm, o bana yeter.
O mimarlığı çok aynı.
Oğlum sen acaba?
Ben aynı yerlere gelip duruyorum. Aha örs koçuyor. Örs koçuyor.
Nerede la?
Aşağıya indi.
Uf, şimdi onu bir kapatacağım var ya. Oo.
15 saniye var, yakalamamız lazım.
Oğlum adam o nasıl kaçıyor?
Oğlum 15 kişi kovalıyoruz adamı.
Oğlum 7 saniye var hadi.
Bir kişi eksik.
İşte bu.
Kitaplık eksik.
Boş ver. Anvil öldü. Yazık oldu yazık.
Of çok iyi ya. Yani yapacak bir şey yok. Devam. Yusuf Emir.
Evet.
12.
Tamam ben de 12 diyorsan ben de 13 diyorum. Artık aynı şey olmayalım.
13 mü? Peki.
Aynen öyle. Sen 12 dediysen ben de 13 dedim.
1, 2, 3, 4, 5, 10, 11, 12, 10.
10 Goldor. Sen de Anvil'sin.
Anvil. Gene mi Anvil? Oğlum farklı bir şey olayım artık.
<laughs> Ya bana ne? Aa, Goldor çok iyi burada.
Aa burası maden mi?
Galiba. Başka bir yerde gol.
Oğlum hayır. Hayır.
Oo, çok iyi.
Oğlum adama ganimet sundum resmen ya.
Of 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 of.
Adama harbiden ganimet sundum ya.
Of.
Yeter ya, yeter, yeter.
Oğlum çok iyi ola.
Örs olmak istemiyorum.
Ya herkes de altın bile olmuş biliyor musun?
<laughs> Aklı olan altın olur burada.
Oğlum oha! 5 kişi aynı yerde saklanıyoruz bak böyle bir şey yok.
Harbi mi diyor?
Net 5 kişi aynı yerdeyiz. Yani biri bak <laughs> birine vursa tamam ama 5 kişi bir anda çıkacağız öyle karşısına.
Oğlum ya.
Çok iyi.
Ya oğlum ben delireceğim ya. Ben delireceğim ya.
Oha.
Niye kaldım böyle burada ya?
Anvil harbi. Oğlum burada bir şey çatıya oğlum bir anda herkes gitti lan buradan.
Ya ben şu an bir yerdeyim. Öyle yani hani beni bulabileceğini zannetmiyorum kimsenin. Çünkü bir şey diyeyim mi?
Beni de bence bulamayacaklar da.
Neden bulamayacak söyleyeyim mi?
Neden hocam?
Bugüne kadar bu map'i çok oynadım. Çok fazla avcı oldum. Ama burayı ilk defa görüyorum.
Evet.
Hani bir ev varmış burada. Tek odalı. Yatakhanesi falan var. Ben burayı hiç görmedim.
Seni bulacağım.
Bulamazsın ki oğlum.
Net.
Bulamazsın ya. Allah mikrofona vurdum yine. Oğlum ben her videoda bir mikrofonu geçiriyorum ha.
Sen Anvil'sin değil mi?
Evet. Sen öldün mü?
Hayır.
Öleceğim. <laughs>
Sen böleceksin.
Yok sen öleceğim. Bilerek böyle abimi avlamam lazım.
Ha ya senin şu an hayır normal olarak bulmaya çalışıyorum yani. Ev dedin, yatak odası falan dedin, onu şu an düşünüyorum da.
He ev var. Ranzaları var böyle. <laughs> Oha adam kendiliğinden öldü. Bak avcı da yok. <laughs> Selamünaleyküm.
Buradasın değil mi? Buradasın değil mi? Bak kimi getirdim.
Hop. Ya şerefsiz herif ya.
<laughs> Adam bak, adam yukarı çıktığında anda biz atlayacağız abi. Bu kadar basit. Bak bu iş bu kadar basit gerçekten.
Zıplayıp vurursa.